Şimdi eğitimde hakkaniyet. Orta ve Doğu Avrupa ve Orta Asya'da milyonlarca çocuk okul dışında. İlköğretim ve ortaöğretimin birinci kademesindeki 2,5 milyon çocuk, okul öncesi eğitim çağındaki 1.6 milyon çocuk ve ortaöğretimin ikinci kademesindeki milyonlarca genç okul dışındadır. Bunlar sadece bildiklerimiz. Tahmini 3.6 milyon engeli olan çocuk okul dışında. Okulda olan çocuklar neler öğreniyorlar? İktisadi İşbirliği ve Kalkınma Teşkilatı verilerine göre bölgemizdeki 15 yaşındaki öğrencilerin yarısı temel becerilere sahip değiller. Peki ne yapabiliriz? Birlikte çalışabiliriz. Böylece her çocuk okulda olur. Daha kapsayıcı politika ve stratejiler yapabiliriz. Dışlanan çocuklar hakkında verileri geliştirebiliriz. Okulları kapsayıcı uygulamaları edinmeleri için destekleyebiliriz. Birlikte çalışabiliriz, böylece her çocuk öğrenir. Öğretmen kalitesi için yatırım yapabiliriz. Öğrencilerin aldıkları eğitimi değerlendirebiliriz. Öğrencilere gerekli becerileri kazandırabiliriz. Aileleri sürece dahil edebiliriz. Birlikte çalışabiliriz. Böylece her çocuk öğrenmeye erken başlar ve okula zamanında kayıt olur. Her çocuk için en az bir yıl okul öncesi eğitim yatırımı yapabiliriz. Erken eğitim öğretmenlerinin mesleki yeterliliklere sahip olmasını sağlayabilir, ilköğretime zamanında kaydı artırabiliriz. Birlikte çalışabiliriz, böylece her çocuk etkili ve etkin yönetişim modelleri aracılığıyla desteklenir. Daha fazla ihtiyacı olan okullara daha çok kaynak aktarabiliriz. Yerel seviyede çalışanları güçlendirebiliriz. Gençlerle paydaş olarak çalışabiliriz. Hep birlikte tüm çocukları kaliteli öğrenmeye dahil edebiliriz. Her çocuk okula giderek, her çocuk öğrenerek, her çocuk öğrenmeye erken başlayarak ve okula zamanında kayıt olarak, her çocuk etkili ve etkin yönetişim modelleri aracılığıyla desteklenerek eğitimde hakkaniyet sağlanır.